Olmayan parayı harcayalım.
Bu harikaymış.
Süper gerçekçi robotlar serisinden 1'e 25 oranında küçültülmüş modeli.
Vay canına. <laughs> Ne kadar da çok detayı var.
Hayır! Sakın ona dokunma.
Ha?
Kırmanı istemiyorum. Hayır.
Bunu kendin mi yaptın?
Ha? Yani öyle diyebilirsin. Sünekiçi abi harikasın. Ama yaparken çok zorlandım doğrusu, evet.
Anladım. Vay canına. Bu şey Suneo'nun model robotuyla aynı. Ha, 1800 yenmiş. 200 yen. Oh. Ben de sadece o kadar var.
Ne var?
Sen dostumsun öyle değil mi?
Bunu biliyorsun değil mi?
Bana bir iyilik yapar mısın?
Neymiş peki? Hı? <laughs> Saçmalama! Bu nasıl bir iyilik böyle? Öyle bir cihaz yok. Para yapma makinesi yok. Kendi başına para yapmak suçtur Dobi. Suçtur tamam mı?
Ha? Gelecekte de mi öyle yani? Oh.
Paraya çok mu ihtiyacın var peki? Hı?
Evet.
Bir fikrim var.
Ne?
Gidip babana danışalım. <laughs>
Fikrin bu muydu yani?
Anladım. Sana bir yol göstereyim ister misin?
Hı?
Omuzlarıma masaj yapabilirsin. Sana bunun için 10 yen veririm. Yani 6 ay sonunda 1800 yen biriktirebilirsin Nobita.
Ama para hemen lazımdı bana.
Nobita! Kolay yollar aramayı bırak artık, yeter. Çalışmanın zevkini almak zorundasın. 6 ay omuzlarıma masaj yapman gerekse bile kendi çabanla para biriktirmen çok önemli bir şeydir Nobita. Lütfen bunu unutma artık. Sonra istediğini aldığında çok daha memnun olacaksın. İnan bana, emin olabilirsin oğlum bundan.
Onu şimdi alırsam çok daha memnun olacağım ama.
Babanın söylediği şeyi anlamışa benzemiyorsun.
Merhaba.
Hı?
Ha?
Kardeşim evde mi?
Merhaba amca.
Aa, merhaba.
Ha? Bunlar üst seviye pahalı golf sopaları.
<laughs> Evet, yeni aldım. Ne diyorsun peki?
Ha? Bana mı soruyorsun bunu? Bu iyi hissettiriyor. Bir servete mal olmuştur.
Ha tabii. Sen neden almıyorsun?
Ne? Ah, <laughs> hayır, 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 olmaz. <laughs> Bu benim için çok fazla.
Hı?
Hı? Arabayı da mı satın aldın?
Evet.
Ama nasıl karşılıyorsun? Benden daha fazla kazanmıyorsun ki.
Evet, biraz borçlandım ve onları ödemem gerekecek. Bence istediğin zaman istediğini almalısın hayatta. Nasıl olsa sonra ödersin. Bu geçici bir yaşam tarzı.
Aa,
Sonra görüşürüz.
Ha. Olamaz.
bir fikrim var.
Yani yılın yarısında sana önerdiğim gibi bunu yapacaksın. Öyle mi Nobita? Aferin. Küçük küçük biriktirmek en iyisidir her zaman. İşte 10 yen. Bunu her gün yapmalısın ama unutma.
Tabii.
Hı? <laughs> Seni küçümsemişim. Yılın yarısında çalışmaya karar vermen güzel.
Çalışmak mı? İstediğim şeyi hemen şimdi alacağım.
Hı? Aa, zaman makinesini mi kullanacaksın?
Babama her gün masaj yapacağım değil mi?
Hı?
Yani 6 ay sonra cebimde 1800 yen olacak demek oluyor bu da.
Evet, evet.
6 ay sonrasına gideceğim ve kumbaramı zaman makinesiyle geri getireceğim.
Bana bakarsan iyi bir fikir değil.
Sadece biriktirdiğim parayı alacağım. Hepsi bu kadar.
Endişelendiğim bu değil. Her gün masaja devam etmek senin için zor bir iş. Yapabileceğinden emin misin? Hı?
6 ay sonraki halim şu anda okulda olmalı.
Ay.
Ha? Kumbarada olması gereken yerde değil.
Hı?
Başka yere mi koydum acaba? Nerede bu? Ha? Burada değil. Burada da değil. Hayır, hayır. Burada da yok.
Daha düzenli olman gerektiğinin farkında mısın acaba?
Aa, hey anne! Anne, kumbaramın nerede olduğunu biliyor musun?
Kumbaran mı bilmiyorum. Olamaz. Sen neden okulda değilsin?
Ay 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 ay.
Bir dakika.
Aa, aa.
Doraemon.
Hayır.
Nobita'yı görmedin mi? Çok tuhaf. Sandım ki o. Olamaz. Geldiğinde ona itiraf ettiririm ben.
Çok yakındı. Ha?
Hı?
Ah, kumbaram buraya saklanmış. Ağır gibi.
Ha? Emin misin?
<laughs> Hepsi burada olabilir. Şuna bak.
Aa!
1800 yenin tamamı onluklar halinde. Parayı biriktirmişim.
İnanılmaz. Neden sen yapabileceğini hep biliyordum. Harika. <laughs> <laughs>
Geri dönüp model robotu alalım.
Evet.
Hey!
Hey!
Görev başarıldı. Ha? Sen bensin ama daha sinsi birisin. Sen 6 ay sonraki halim misin? Evet. Eve döndüğümde annem beni fena halde azarladı ve kumbaram da yerinde değildi. <laughs> Bizi yakalamak için zaman makinesiyle mi geldin?
Hı?
Kazanmak için çalıştığım parayı bana hemen geri ver. <laughs> Baksana. Hey, neden bu sorunu konuşmuyoruz?
Biraz şeker de al.
Geri vermek bana hiç mantıklı gelmiyor. Çünkü sen bensin.
Hı?
Kumbaranın içindeki de benim sonrasında biriktireceğim para değil mi?
Hı?
Ama o parayı ben biriktirdim. 6 aydır her gün babama masaj yapıp duruyorum. Çok zor bir işti. Çok yoruldum. Ama bu kadar sıkı çalışan sen, buradaki de benim. Biriktirmek için bu kadar çalışan sen değilsin ama. Ama bunu ben planlamadım. Ama ben de çok çalıştım.
Hı? Ay, aklım karıştı.
Ne? Ver şunu. Vermeyeceğim. Bayağı biriktirdim. Geri ver. Ne? Geri gel.
Oh.
Ay, ay, ay.
Nobita!
Ay.
Olamaz. Bunu ben yapmadım anne.
Yaşasın.
<laughs> Aldım. <laughs> Ha? Gidip robotu aldınız. Bunun olacağını biliyordum. Ha? Bekle ve gör. Buna çok pişman olacaksın. Nasıl pişman olacağımı merak ettim şimdi. Söyle.
Hadi kuralım.
Yaşasın.
Bakalım.
Bakalım. <laughs>
Hey!
Harika bir model olacak.
Sunyo'nunkinden çok daha güzel olacak bu. <laughs> Hı?
Baksana, o parça buraya gelecek.
Emin misin? Hayır. Parçayı kesmemen gerekiyor. Ha?
Ne?
Ay.
Ah, yapıştırıcı damlattın. Ne yapıyorsun sen? Ah, yapıştı.
Hayır. Zorla çekmeye kalkma.
Aa!
Ha? Hı?
Yanlış yermiş.
Hı?
Aa, olamaz.
Ay ay ay. Ay.
Oh!
Ay. Ay.
Aa, bu çok zor. Bir türlü olmuyor.
Olamaz.
Oh.
Bu çok zor.
Doraemon, beni çok rahatsız ediyorsun. Bir türlü konsantre olamıyorum.
Bu çok zor. Bir türlü olmuyor, tamam mı? Çok zor.
Bu zor dedim.
Kim daha sakar? Ben mi sakarım?
Çok sakarsın. Bırak da ben yapayım Dobi.
Model yapmakta çok iyiyimdir ben.
Bırak.
Sakar değilim. Param 1800 yenim buna dönüştü.
Nobita, babana masaj yapacak mısın tatlım?
Hı?
O işi bıraktım.
Ne dedin sen?
Ne dedin sen?
Aa!